Yeşil alan olması gereken ama imara açılan Kuşadası Yaşam Merkezi projesi hakkında ihbaraydin olarak Kuşadası halkının yorumlarını aldık.
Biz buradan çok şikayetçiyiz. Kuşadası'nda hiç yeşil bir alan kalmadı. Buraya yeşil alan bıraksalardı çok daha güzel olurdu. Ayrıca şu belediyenin olduğu yere söz verdiler. Yeşil alan bırakacağız diye, onu da bırakmadılar. Bu binayı diktiler. Çok üzgünüz. Bizden imza toplamışlardı.
Peki neden yapılması?
Yapılmasın çocuğum. Her yer apartman, nefes alamıyoruz. Apartmandan başka bir şey görüyor muyuz ki? Ada zaten yeşillik mi kaldı adada?
Gerekiyorsa inşaat gerekir ama doğa her zaman için önemli. Zamanla değişim oluyor. Ne oluyor? Belediyeler değişiyor, şu değişiyor, bu değişiyor. Ben tabii tasvip etmiyorum. O anlamda değil. Yeşil alan olmalı.
Ben onaylamıyorum. Bak katlı otopark da olabilir, üstü yeşillik de yapılabilir yani. Bunlar olur şeyler. Orada da yapılıyor. Belediye eski bina. Hani halk meydanı nerede? Yok. Köyde bırak halk meydanı olacaktı. Burayı da yaptılar belediye kendine. Ben İstanbul'dan buraya taşındım, kaçtım betonlaşmadan. Burası da daha çok betonlaşmaya doğru gidiyor. Yeşil alan, ağaç kalmamış, her taraf beton.